Herkese yeni bölümden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Farming Simulator'da kaldığımız yerden yeni bölümle devam ediyoruz. Bugün kireç fabrikası kuracağız. Arka tarafta bir alan satın alacağız. Burada bayağı bir yapağımız birikti. Onların transferini gerçekleştireceğiz. Öyle kısa bir yeni bölüm bizleri bekliyor. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şuradan hemen hızlıca bir gelelim. Burada benim 44 ton yapağım birikti. Ondan hariç burası birikti. Fabrikamızın durumu şu. Hemen bir bakalım hızlıca. Kumaş biraz yavaş işlendiği için aslında kıyafet üretimi şimdilik durdu gibi. Zamanı hızlandırarak bu sorunu çözeriz. Ekmek yer kalmamış. Orayı bir öncelikle bir boşaltalım. Ekmek alanına. Orada üretim var. Oraya gidip orayı bir temizleyelim, boşaltalım hemen. Yani kenara çekelim ekmekleri, üretim devam etsin. Fırınımıza geldik. Şimdi buradaki ekmekleri hızlıca bir toparlayalım. Bu arada Reshade'i kurdum arkadaşlar. Reshade'in ne olduğunu birçoğunuz biliyordur muhtemelen. Reshade yüklü, gerçekten grafiksel anlamda bana çok büyük yardımı oldu. Arada ekmekler biraz daha çıktı. Hemen bir tur daha dönelim hızlıca. 15.000 litrede ekmeğimiz var. Ekmeğimizi böyle müsait bir yere aslında depolamamız lazım da bunu çiftlik alanına bir götürelim o zaman. Çiftliğimize geldik. Şimdilik buraya değil de ben şöyle bir indireyim ekmeklerimizi. Şu an için ekmekleri hallettik. Hemen şuradan geçelim. Burada yapağlarımız birikti. Çiftlikhaneye şuradan biraz yapağı götürürüz. Burası çok da boş sayılmaz. Yani şöyle bir gelecek olur. 29.000 litreye düşmüş. Bunu hemen doldururuz, fulleriz. Bu şekilde. Ardından arkadaki araziyi alacağım. Araziyi alıp Hızlıca oraya peyzajda kireç fabrikasını kuracağız. Kireç fabrikasını kurmamızın sebebi hem kendi kireç ihtiyacımızı kendi tarlamızdan çıkan taşlarla karşılayacağız. Hem de fazlası olursa, üretilirse satarak para gelir elde edeceğiz kireçten. Şunları bir alalım hızlıca. Şu diğerlerini de hızlıca toparlayalım. Bunları oraya teslim edelim. Şu an için burası yeterli. Bunları bir teslim edelim. İplikhaneye. İplikhaneye geldik. Bunları yaklaşıp şu alana girerek, bu alana girerek teslim edelim. Hızlıca teslim ettik. Çiftliğimize dönelim. Burası yeterli olur. Tekrar döndük. Alandan bir bakmak istediğim nokta var. Şu an evet dediğim gibi yeterli oldu. Yapağı 43.726 litreye tamamlandı. Şimdilik yapağı yeter. Tabii video dışında biraz da çalıştığımız için etraf dağıldı. Bunları toparlarız, o sorun değil. Ekmekleri diyorduk. Ekmekleri nereye koyacağım? Ekmekleri burada stoklamayı düşünüyorum. Zaten elle koyuluyor. Yani bu alana getirip şuradan şu şekilde dizeriz. Ekmekleri hızlı bir şekilde. Şimdi kireç fabrikası için 49 numaralı tarlayı düşünüyorum. Çok bir maliyeti yok. 64.000. Biraz kredi çekeceğim üstüne. O kireç fabrikasını da kurmak için. Buradan çiftliğimizin arka alanı dibi. Hem de küçük bir alan. Şimdi hızlıca burayı satın alıp üzerini toparlayıp fabrikaya yerleştirelim ve elimizdeki molozları buraya teslim edelim. Alanı hızlıca peyzajladım. Ve fabrikayı üstüne yerleştireceğiz. İnşaat bölümünden üretim. Yine bu modun linkini de videonun açıklama kısmına bırakırım. Kullanmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz.
Gayet güzel yerleşti. Dümdüz oldu kireç fabrikası. Şimdi buraya kireci aldığımız nokta şu arkadaki noktadan yine molozları vereceğiz. Buradan kireç üretimi başlayacak. O alandan dökeceğiz molozları. Hızlıca molozları da buraya getirelim. Kepçe yardımıyla. Normalde arkaya ağırlık takmak gerek ama ben ağırlık yerine şuradaki taş toplama makinesini takacağım. Çünkü tartabilir 1000 litreye taşımamız çok zor. Şu an hiçbir problem olmadan taşıyoruz. Çünkü arkadaki o cihazın tonaj ağırlığı sebebiyle çok rahat taşıyabiliyoruz. Normalde traktör ağırlığı ile çok zorluyor bizi. Bunda hızlı bir şekilde taşıyacağız. Zaten bir 4000-5000 litre şey var orada. Bakalım. Fabrika sekmesinde o vardır yine. Çalıştırdık şu an için. Fabrika çalışıyor şu an. 12.000 litreye kadar alıyormuş molozları. Daha çok çıkan olursa zaten fabrikanın etrafını yığacağız. Yığınak yapacağız. Bir taş ocağı fabrikası gibi olacak. Etrafına yığınak yapacağız çok çıkanları. Bunu teslim edelim hızlıca.
Toplamda 5335 litre taş verdik, moloz verdik fabrikaya üretim yapması için. Fabrikanın etrafını sonradan tellerle tekrardan düzenlemesini yapacağız. Şimdi ekmek dizmeye geçelim. Buradan ekmekleri hemen hızlıca kapının olduğu alana getireceğim. Ekmek kasalarını teker teker şöyle içeriye doğru dizelim. Bak kaldırılmıyor. Ağır sanırım. O nesne çok ağır. Buraya uygun bir araç alıp bunları buraya dizeriz. Bu bölümde dostlar kireç fabrikasına kurduk. Ekmek üretimine baktık. Ekmeklerimizi hazır, hali hazırda olan ekmeklerimizi getirdik. Yapağlarımız çıktı. Onların transferini sağladık. Bu bölümde ufak tefek işleri yaptık. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.